Atatürk Dumlupınar'da Serbest Okuma, metni cevapları ve soruları Dörtel Yayınları 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 92-93, Millî Mücadele ve Atatürk Teması, Atatürk Dumlupınar'da, Serbest Okuma, metni cevapları, 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Dörtel Yayınları sayfa 92 cevabı, Atatürk Dumlupınar'da Atatürk, Cumhurbaşkanı seçildikten sonra yurdumuzun birçok il ve ilçesini gezip dolaşmıştır. Bu gezilerinde kurtuluş törenlerine katılmış, yaptığı konuşmalarla değişik konularda halkı aydınlatmaya çalışmıştır. Bu yurt gezileri arasında en önemlilerinden biri, 1924 yılında yapılan ve ilk durağı Dumlupınar olan gezidir. Bu gezi, Başkomutanlık Meydan Savaşı'nın ikinci yıl dönümünü kutlamak ve Şehit Asker Anıtı'nın temelini atmak için düzenlenmişti. Atatürk bu geziye, 29 Ağustos günü öğleyin, Ankara'dan hareket eden özel bir trenle çıkmıştı. Yanında bazı devlet adamları, milletvekilleri ve generaller de vardı. Ankara'dan Eskişehir'e kadar bütün tren istasyonları Ulu Önder'i görmek ve selamlamak için toplanan coşkun yurttaşlarla dolmuştu. Tren, 30 Ağustos sabahı Afyon'a varmıştı. Afyon istasyonu da Cumhurbaşkanlarını selamlamaya gelenlerle tıklım tıklım doluydu. Tren, öğle vakti demiryolunun Çalköy'e en yakın bir noktası olan Silkisaray'da durdu. Atatürk ve yanındakiler burada trenden indiler, otomobillerle tören yerine hareket ettiler. Silkisaray ile Çalköy arasında durmadan gidip gelen araçlar, yurdun çeşitli şehirlerinden gelen yolcuları tören yerine taşıyorlardı. Tören yerine yakın köylerde oturanlar ise daha sabahın erken saatlerinde yaşlısı, genci, çoluğu çocuğu ile anıtın dikileceği tepeye doğru uzanan yollara dökülmüşlerdi. Tören yerinde çadırlar kurulmuştu. Atatürk, kendisi için hazırlanmış olan çadırda önce bir süre dinlendi. Sonra büyük bir halk topluluğuyla birlikte şehit asker anıtının yapılacağı tepeye çıktı. Anıtın ilk taşını koydu ve konuşma kürsüsünün yakınında gölgelik bir yere oturdu. Önce Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak söz aldı. Dumlupınar Meydan Savaşı'nın tüm evrelerini ayrıntılı biçimde anlattı. Onun ardından üniversite, basın, öğretmenler, Kızılay ve TBMM'ci sınıf Türkçe Ders Kitabı Dörtel Yayınları sayfa 93 cevabı adına konuşmalar yapıldı. Bu arada güzel konuşmalarıyla tanınmış Hamdullah Suphi Tanrıöver de günün önemini belirten bir söylev verdi. Tanrıöver, konuşmasının bir yerinde Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla yöneten ve büyük bir zaferle sonuçlandıran Ulu Önder'e dönerek şunları söyledi. Sevgili Gazi! Bu alaca köylü kalabalığı içinde seni seyrediyorum. Sevgili Gazi, en karanlık günlerimizde adın bir çoban yıldızı olmuştur.
Hepimiz ona bakarak yol aldık. Sen bir ateşsin. Sen, Türk ulusunun bir kurtuluş bayrağısın. Özgürlüğün, bağımsızlığın bütün belirtileri, haberleri, hepsi senin yüzünde. Bu zafer ve barış güneşinin altında, sevgiyle dolu olarak sana tekrar ediyorum. Bütün çalışmalarında sonuna kadar hep yanındayız. Törende son olarak kürsüye Atatürk çıktı. Zaferle biten bir savaşın başkomutanı olarak çok ilginç bilgiler verdi. Ulusumuzu yeniden yaşama kavuşturan bu savaşın özelliğini belirtti. Düşünce ve duygularını dile getirdi. Söylevinin bir yerinde şöyle dedi. Ulusal tarihimiz çok büyük ve çok parlak zaferlerle doludur. Fakat Türk ulusunun burada kazandığı zafer kadar kesin sonuçlu ve dünya tarihine yeni bir yön veren bir meydan savaşı daha hatırlamıyorum. Hiç şüphesiz yeni Türk Devleti'nin, genç Türk Cumhuriyeti'nin temeli burada pekiştirildi. Bu alanda akan Türk kanları, bu göklerde uçuşan şehit ruhları, devlet ve cumhuriyetimizin sonsuza dek koruyucularıdır. Burada temelini attığımız şehit asker anıtı, işte o ruhlarla birlikte gazi arkadaşlarını, özverili ve kahraman Türk ulusunu temsil edecektir. Atatürk, söylevinin sonlarına doğru özellikle ülke gençliğine beslediği güveni ve onlara düşen görevi belirtti. Gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdürmemize yardım eden sizsiniz. Siz, almakta olduğunuz eğitim ve öğretimle insanlık duygularının, vatan sevgisinin, düşünce özgürlüğünün en değerli temsilcisi olacaksınız. Ey yükselen yeni kuşak! Gelecek sizlersiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. Atatürk'ün söylevini herkes derin bir sessizlik içinde dikkatle dinlemişti. Onun arkadaşlar, bu kutsal savaş ve şehitlik bölgesinden ayrılırken, şehit askeri hep birlikte saygıyla selamlayalım, sözleri, dinleyenler tarafından dakikalarca alkışlandı. Bu büyük tarihi tören, dünkü savaş bölgesini inleten top sesleri ve askeri birliklerin yaptığı geçit resmiyle sona erdi. Cevap, bu sayfada herhangi bir soru bulunmamaktadır. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Dörtel Yayınları Millî Mücadele ve Atatürk Teması sayfa 92-93 Atatürk Dumlupınar'da Serbest Okuma, Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.